EYT'lilerle ilgili şu bilgiyi vereyim hemencik size. EYT'li sayısı da açıklandı. EYT'li sayısı 1 milyon 600 bini buldu. EYT'li sayısı 1 milyon 600 bini buldu. Bir izleyicimiz herkes koltuk derdinde demişler. Kimisi iktidar koltuğu derdinde. Onu elde edemeyenler de muhalefetteki partisindeki koltuğu kaybetmek istemiyorlar. Bu da 1 milyon 600 bin kişiye maaş bağlandı. Memurla ilgili gelen bir bilgi. Memurların ve emeklilerin zamları meclisten geçti. 22.017, emekli %25 ama belki yeni bir düzenleme yapılabilir ki Devlet Bahçeli'nin seyyanen zam yapılması 8.077 lira civarında seyyanen zam yapılmasını istiyordu. 8.077 lira yaparlar mı bilmiyorum. Bu tabii ki yani bütçeye bağlı. Eğer yapacak olurlarsa büyük bir ihtimal yeni vergiler. Dün de konuştuk ya sizlerle arkadaş, yani yapıyorsunuz, geliri arttırıyorsunuz da yani vergileri bindiriyorsunuz ondan sonra. Yani gelire bakıyorsunuz yine kuş gibi kalmış. Bu kısır döngü ne zamana kadar devam edecek? Bu ekonomi yönetimi mi Mehmet Bey? Onu soruyorum ben size. Ne zaman düzelecek bu? Yani sen asgari ücreti arttırdın. Yani ele geçmeden zaten insan cebine koymadan asgari ücret eridi gitti 11.402 lira. Emekliye verdin %25 zam, öyle konuşuluyor şu anda. Veya ne bileyim memurun en düşük maaşını da yaptın 22.000, 22.017 lira. Tamam da bunu duyurduğun gün zamları, bunları duyurdun, ardından zamları patlattın. Gene para eridi. Bu ne zamana kadar gidecek? Böyle bir ekonomi yönetimi var. Ne zamana kadar bize müracaat edeceksiniz? Ne zamana kadar bizim cebimizden paraları almaya böyle devam edeceksiniz? Soruyorum size. Gitmez ki böyle. Sen 100 bin lira yap asgari ücreti veya 50 bin lira yap asgari ücreti. Memur maaşını yap 100 bin lira. Herkese ver, emeklinin maaşını yükselt. Yine vergileri arttıracaksın. Böyle bir sistem yok ki. Bu sistem ne zaman düzelecek? Nasıl düzelecek? Tabii gözler yine bu ay içerisinde faizde olacak. %15 civarına çekmişti. %8,5'tan Merkez Bankası %15'e çekti. Acaba Temmuz ayının işte 20'si gibi veya 20'sinden sonra tekrar böyle bir faiz arttırımı yapacak mı, yapmayacak mı? Erdoğan buna karışacak mı, karışmayacak mı? Karışmaması mümkün değil ama <laughs> karışmaması gerekiyor artık. Çünkü paraya ihtiyaç var. Çünkü o parayı alabilmek için uygulanan ekonomik politikalara bakacak. Arabistan'daki adam çok fazla değil ama batıdaki finans şirketleri veya fonlar buna bakacak. Yani Batı, Orta Doğu'dakinin sorunu şu. Ya ben sana para vereyim arkadaş, benim elimde bir sürü dolar var, tamam mı? Ama sen de bana Türkiye'den bir şeyler vereceksin. Veya dolara iyi faiz vereceksin. Yani onlar eşimiz, dostumuz, kardeşimiz falan değil. Adam neden versin ki bir de karşılıksız verebilir mi? Paradan bahsediyoruz. Vur abalının sırtına sistemi, düzelme umudu yok. Vatandaş fark edene kadar biz <laughs> fark edene kadar ne demiş o ya? Vatandaş fark edene kadar kendi ettiğinin cezasını çekecek gibi Ergun böyle söylüyor. Seçim öncesi Kılıçdaroğlu ve Levent Gültekin konuşması gerçekse facia. Birazdan o konuya da değineceğiz.